Evet, genelde insanların sorduğu soruyu ana başlığı altında bakıyoruz. Dünya neden bu hale geldi sorusunu çok kişi soruyor ve biz birinci isyanda neler olduğuna baktık, ikinci isyanda neler olduğuna baktık. Birinci isyanı Adem, Havva ve İblis birlikte yaptılar ve atıldılar. İkinci isyanda ayrılan iki diyarı, ruhsal ve fiziksel diyarı ayıran Tanrı'yı tekrar o iki diyarı birleştirmek için ilahi varlıklar, Tanrı'nın oğulları diye geçen kutsal kitapta ilahi varlıklar yeryüzüne gelip insan kızlarıyla evlendi ve çocuk sahibi oldular. Ama Tanrı ne yaptı? Sonra dağıttı. Evet, üçüncü isyanda da baktığımızda daha da dünya berbat hale geldiğini görüyoruz. Adem ile Havva ve Nuh tufanının hikayeleri gibi Babil Kulesi'ni de duymuş olabilirsiniz, duymuş olabilir bizi dinleyenler. Babil Kulesi'nin hikayesi üçüncü isyanı bize anlatıyor. Yaratılış 11, 1-9'da bunu görüyoruz. Birinci isyanda Tanrı iki diyarı ayırdı. İkinci isyanda ilahi varlıklar müdahale ederek ne yaptı? O iki diyarı birleştirmek istedi. Üçüncü isyanda ise bu sefer insanlar müdahale ederek iki diyarı birleştirmek istediler. Evet, Yaratılış 11, 1, 9. Başlangıçta dünyadaki bütün insanlar aynı dili konuşur, aynı sözleri kullanırlardı. Doğuya göçerlerken Şinar bölgesinde bir ova bulup oraya yerleştiler. Birbirlerine gelin tuğla yapıp iyice pişirelim dediler. Taş yerine tuğla, harç yerine zift kullandılar. Sonra kendimize bir kent kuralım dediler. Göklere erişecek bir kule dikip ün salalım. Böylece yeryüzüne dağılmayız. Rab insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağı indi. Tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek hiçbir engel tanımayacaklar dedi. Gelin aşağı inip dillerini karıştıralım ki birbirlerini anlamasınlar. Böylece Rab onları yeryüzüne dağıtarak kentin yapımını durdurdu. Bu nedenle kente Babil adı verildi. Çünkü Rab bütün insanların dilini orada karıştırmış ve onları yeryüzünün dört bucağına dağıtmıştı. Evet. Ne diyorlar? Böylece yeryüzüne dağılmayız.
Tanrı ne demişti ilk yaratılışta? Çoğalın, doldurun, bütün Aden'i doldurun. Ama onlar tersini yaptılar. Hayır dediler. Biz senin dediğini yapmayacağız. Ve yapmamak için de şimdi burada gördüğümüz gibi Tanrı'nın isteğini yapmamak için, Tanrı'nın sistemine göre bir yaşam sürdürmemek için biz böyle yapalım, dağılmayız. Tanrı indi, onları bu sefer tam istemedikleri bir şekilde dağıttı. Evet, tufandan sonra Tanrı Nuh'un soyundan gelenlerin çoğalmasını ve yeryüzüne yayılmasını istedi. Aynen Aden bahçesinde olduğu gibi. Adem ve Havva gibi onlar da yaratılışı sürdürmek için Tanrı ile birlikte olmak, dünyaya Tanrı'nın istediği şekilde bakmaları gerekiyordu. Kısaca Tanrı'nın iş arkadaşları olacaklardı aslında. Bunu yapmak yerine Babil denen yerde toplandılar ve kendi ihtişamlarına göre bir kule inşa etmek istediler. Evet, bu hikayenin tanıdık bir versiyonu. Ancak bu hikayenin gerçek önemi kutsal kitaptaki başka bir bölümde geçen pek de bilinmeyen iki ayette bulunuyor. İşte şu ayetler. Yasanın tekrarı 32, 8, 9 ayetleri. Yüceler yücesi uluslara paylarına düşeni verip insanları böldüğünde ulusların sınırlarını Tanrı'nın oğulları sayısına göre belirledi. Çünkü Rabbin payı kendi halkıdır ve Yakup onun payına düşen mirastır. Burada Tanrı'nın oğulları diye kullandığım terimde Kumran yazılarına göre, onun çevirisine göre Tanrı'nın oğulları geçiyor. Bu iki ayet bize Babil Kulesi'ndeki hükümlerden birinin insanlığın bölünüşü olduğunu bize söylüyor. Hikayenin bu noktasına kadar Tanrı insanlıkla kolektif bir bütün olarak ilgileniyordu. Yani bütün insanlarla ilgileniyordu. Babil'de bu değişti. İnsanlar dil ve coğrafyaya göre ayrılacaklardı ve ayrıldılar. Daha da kötüsü Tanrı kendini insanlıktan ayırdı. İnsanın iradesine meydan okumasından bıkan Tanrı, yeryüzündeki ulusları doğaüstü ailesinin diğer üyelerine, yani Tanrı'nın oğullarına tahsis etti.
Dağıttı, sizin başınıza da birer tane ilahi oğullarımdan bir tanesini koydum. Artık onlar sizi yönetsin. Bu tufandan önce göksel sınırları aşanlardan farklı bir grup bu kişiler. Bu Tanrı'nın oğulları dediğimiz. Tanrı'nın oğulları göksel sınırları aşarak insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi olarak Aden'de ayrılan yersel ve göksel diyarı birleştirmek isteyerek ikinci isyanı gerçekleştirdiler. Babil'de gerçekleştirilen üçüncü isyanda ise insanların müdahalesi ile yersel ve göksel diyarı birleştirme girişimi oldu. Başarılı oldular mı? Oldular. <laughs> Diyarı açtılar, ruhsal diyarı. Ama bekledikleri gibi olmadı. Onlar iki diyarı birleştirip Tanrı'nın iradesi dışında bir sistem oluşturmak istediler. Aslında şunu da hatırlatmak, insanların bu isteği hala bugün geçerlidir. İnsanlar neden büyücülük yapıyorlar? Çünkü ruhsal diyardaki varlıklarla iletişim kurmak istiyorlar. İki diyarı hala birleştirmek istiyorlar. Ama bu Tanrı'ya büyük bir isyan olduğunu anlamamız lazım. Anlamak gerekiyor. Tanrı göksel diyardan yeryüzüne indi ve bir daha böyle bir girişimde bulunmamaları için onların dillerini karıştırarak onları dünyanın dört bucağına yaydı. Tanrı Aden'de insanlığı evinden attı. Artık benim evimde yaşayamazsınız. Madem benim sistemimde, benim irademin dışında yaşamak istiyorsunuz, buyurun gidin diyerek bir babanın çocuğunu evinden atması gibi attı. Tufandan sonra insanlığı yok etmeyeceğine dair söz vermişti, değil mi? Bu nedenle bu felaketin tekrarı olmayacaktı. Bir daha tufan olmayacaktı. Peki şimdi başka ne yapabilirdi? Tanrı'nın sabrını bu kadar zorlayan insanlara Tanrı'nın kısaca cevabı şu oldu. Yeter. Tanrın olmamı istemiyorsan seni gökteki yardımcılarından bazılarına teslim edeceğim. Evet, bu kararın pek çok farklı sonuçları oldu. Durumları buraya kadar getiren sürecin ne kadar uzun olduğu bize Kutsal Kitap'ta söylenmiyor. Ancak Kutsal Kitap bize Tanrı'nın uluslar üzerinde atayıp görevlendirdiği doğaüstü oğullarının kötü bir iş çıkardığını söylüyor. O kadar yozlaşmışlardı ki Mezmurlar 82'de Tanrı'nın onları da yargılamak zorunda kaldığından söz etmektedir.
Mezmurlar 82, 1, 8 ayetleri. Tanrı yerini aldı tanrısal kurulda. Yani Tanrı yerini aldı meclisinde. Yargısını açıklıyor ilahların ortasında. Ne zamana dek haksız karar verecek, kötüleri kayıracaksınız. Zayıfın, öksüzün davasını savunun. Mazlumun, yoksulun hakkını arayın. Zayıfı, düşkünü kurtarın. Onları kötülerin elinden özgür kılın. Bilmiyor, anlamıyorlar, karanlıkta dolaşıyorlar. Yeryüzünün temelleri sarsılıyor. Siz ilahlarsınız diyorum. Yüceler yücesinin oğullarısınız hepiniz. Yine de insanlar gibi öleceksiniz. Sıradan bir önder gibi düşeceksiniz. Kalk ey Tanrı, yargıla yeryüzünü, çünkü bütün uluslar senindir. Evet, ulusların başına atanan ilahi varlıklar yönetmesi için aynı insanlar gibi birlikte Tanrı'nın sistemine karşı çıkarak kendi sistemlerini kurmak istediler. Ne diyor? Kalk ey Tanrı, yargıla yeryüzünü, çünkü bütün uluslar senindir. Yani burada mezmur yazarı diyor ki, kalk artık tekrar işin başına geç, bütün ulusları tek ulus olarak topla. Tanrı milletleri kendisi gibi yönetmesi için atadığı fakat kendisi gibi yönetmek yerine Tanrı'ya rakip olmayı seçen Tanrı'nın oğullarının bir gün ölümsüzlüklerini ve onlara teslim ettiği milletleri geri alacağını biz İncil'de okuyoruz, değil mi? 70 ulustan bahsediyor, değil mi? Kısaca Tanrı artık yeter demişti. Fakat yine de pes etmedi. İşte kötülüğün her gün biraz daha arttığı, zaman zaman Tanrı neden görmüyor bu kadar kötülüğü dediğimiz bu dünyayı bu hale getiren bu üç isyan sonucu oldu. Peki Babil Kulesi felaketinin hemen ardından ne oldu? Evet. Ne oldu? Yeni bir tufan mı oldu? Hayır. Tanrı mezmur yazarının sesini duydu sanırım. Veyahut da Tanrı'nın planı vardı öyle. Tanrı harekete geçti. Kalk ey Tanrı diyen mezmur yazarı gibi Tanrı tekrar harekete geçti. Tanrı çocuk sahibi olabileceği yaşta, yaşı çoktan aşmış bir kadın olan Saray'ı ile evli yaşlı bir adam olan İbrahim'e göründü.
Tanrı İbrahim'le bir antlaşma yaptı. Yaşlı adama ve karısına bir oğulları olacağına dair söz verdi. Tanrı bir mucize yapacaktı. Oğulları yeryüzünde Tanrı için yeni bir ailenin başlangıcı olacaktı.
Hallelujah.
Tanrı yeni bir aile kurup tüm ulusları o ailenin içine katacaktı.
Teşekkürler.
Tanrı insanlığın gözetimini göksel ordularının üyelerine tahsis ettikten sonra İbrahim'le kendine ait yeni bir aile kurarak yeni bir başlangıç yapmak istedi.
Hmm.
İbrahim Tanrı'nın vaatlerine inandı. Yaratılış 15:6'da dediği gibi Avram Rab'be iman etti. Rab bunu ona doğruluk saydı. İbrahim Tanrı'nın ilgisini veya lütfunu kazanmak zorunda değildi. Özel bir şeyi yoktu. Sıradan yaşlı bir adamdı. Yeniden başlamak için Tanrı İbrahim'i seçti. Yani İbrahim'i Tanrı seçti. Tanrı ile İbrahim arasındaki ilişki Tanrı'nın isteğiyle başladı. İbrahim sadece inandı, iman etti.
Hallelujah.
Daha sonra Tanrı'nın çağrısı ve İbrahim'in imanıyla başlayan antlaşma ilişkisi fiziksel sünnet işaretiyle karşılıklı hale geldi.
Hallelujah.
İbrahim'in bütün ailesi bu örneği izledi. Bu işareti taşımak İbrahim'in torunlarını Tanrı'nın ailesi olmalarını istediği kendi halkı olarak işaretledi. Sünnet İbrahim'in soyundan gelen kadınlara da işaret olacaktı. Sadece geniş kabile içinde evlenecekleri için kendi çocuklarına sahip olmaya karar verdiklerinde halklarının nasıl İbrahim ve Saray'dan doğaüstü bir şekilde geldiğini kendilerine hatırlatmış olacaktı bu işaret.
Hmm.
Tanrı'nın İbrahim'le yaptığı antlaşmanın Tanrı'nın vaatlerine olan inanca, yani imana dayandığını anlamak çok önemlidir.
Amen.
İmana dayandığını anlamak çok önemlidir.
Hallelujah.
Tanrı İbrahim'in özel bir durumu olduğu için değil, Tanrı İbrahim'le özel bir şey yapmak için seçti İbrahim'i. O zaman her birimizde özel bir şey yapmak için biz seçiliyoruz.
Amen.
Seçildik deyip bayram ediyoruz, evet, ama Tanrı İbrahim'i seçtiği gibi onunla özel bir şey yapmak için seçti İbrahim'i.
İman.
Bizi de aynı şekilde seçtiğinin farkında olalım.
Amen.
Evet, Tanrı İbrahim'e kuralları iyi takip eden biri olduğu için yaklaşmadı. Kurtuluş davranışa dayalı olmadığını bize gösterdi. Kurtuluşumuzu kazanamayacağımızı, yalnız Tanrı'nın hareketiyle bu gerçekleşeceğini anlamamız önemlidir. Eğer durum böyle olsaydı ibadetlerimizle Tanrı ile borç alacak ilişkisi içinde olacaktık. Evet, ben bugün 10 vakit namaz kıldım. Ben bugün 500 sefer dua ettim. Tanrı bana daha çok ver. Bir, nedir o? Alışveriş. Tanrı alışveriş için değil. Hiçbir baba çocuğuyla alışveriş yapmaz. <laughs> Çocuğuna lütuf eder, verir. Tanrı ile ilişkimiz lütuf ilişkisidir. Alışveriş ilişkisi değildir. Başarımıza karşılık olarak Tanrı bize hiçbir şey borçlu değildir. Eğer böyle bir alışveriş ilişkisi olsaydı o zaman Tanrı bize borçlu olmuş olurdu. Aksine İbrahim ve soyundan gelenler antlaşmanın işaretini yerine getirerek Tanrı'nın vaatlerine olan inanç ve sadakatini gösterdiler. Bu Tanrı'ya olan sadakatlerini göstermenin dışsal bir yoluydu. Elçi Pavlus İbrahim'i imanda sadakatinin bir örneği olarak o da kullandı. Pavlus Romalılar 4, 1-12'de bu iman konusunu anlatırken İbrahim'i bir örnek olarak gösterdi. İbrahim herhangi bir kurala uymadan önce imanı nedeniyle Tanrı tarafından kabul edildi. Kuralları takip etmek neye inandığını göstermek içindi. Kuralları takip etmek kurtulmak için değil. Kime inandığını, kime sadık kaldığını, kiminle birlikte olduğunu göstermek içindi. Kurallar inancın, imanın yerini alamaz. Almamalıdır. Alması durumunda Tanrı sanki bize borçlu gibi bir konum ortaya çıkar. İman tek önemli olan şeydir. İman ve sadakat iki ayrı şeydir. İkisi birbirine ilişkilidir ancak birbirlerinin yerine geçmez. İbrahim'e bir oğul vaat etmek ve aracılığıyla bütün büyük bir ulusa dönüşecek yeni bir ailenin başlangıcı olmak Aden felaketinden sonra Tanrı'nın ikinci antlaşması oldu. İlki Nuh ile gerçekleşti. Her ikisi de Tanrı'nın insan bir aileye sahip olma hayalini korumak için tasarlanmış bir antlaşmaydı. Ancak bu antlaşmalar sadece Tanrı'nın pes etmemesiyle ilgili değildi. Ayrıca sonsuz yaşam teklifini tüm insanlığa genişletmekle ilgiliydi. Yani sonsuz yaşam Teklifini sadece İbrahim'in soyuna değil, İbrahim'in soyuyla oluşturacağı yeni halkla birlikte tüm ulusları kurtararak hepsini tekrar başlangıçta olduğu gibi kutsal hale getirmek içindi. Tanrı insanlıktan vazgeçmedi, geçmeyecektir de. İnsanları sevmekten vazgeçmedi, geçmeyecektir. Çünkü Tanrı sevgidir. Tanrı hala bir insan ailesi istiyor bugün de. O ailesine daha çok kişinin katılmasını istiyor bugün de. Tanrı İbrahim'e verdiği sözü tuttu. İbrahim ve Sara'nın gerçekten bir oğlu oldu ve adını İshak koydular. İbrahim'in geniş ailesi eski antlaşmada Tanrı'nın insan ailesi için en sık kullanılan isim olan İsrail olarak bilinmektedir. Peki ya Babil Kulesi isyanından sonra Tanrı'nın oğullarına vermiş olduğu diğer uluslardan olan insanlar ne olacaktı? Evet, Tanrı kendine İbrahim'le yeni bir ulus ortaya çıkardı. Peki diğer insanlara ne olacaktı? Kutsal kitapta bunlara İsrail halkına ait olmayan, yani diğer uluslardan olanlar demektedir. Kısa bir terim olan İsrail'den olmayanlar anlamına gelir bu terim. Ve Babil'de olanlara rağmen Tanrı diğer insanları da unutmadı. Tanrı yalnızca yeni bir halkla yeniden bir aile sahibi olmaya başlamakla kalmayacak. Aynı zamanda İbrahim'e soyundan gelenlerin bir gün Tanrı'nın terk ettiği diğer uluslar için de bir bereket olacağını söyledi. Yaratılış 12:3'te dediği gibi. İbrahim'e dediği gibi. Seni kutsayanları kutsayacak, seni lanetleyeni lanetleyeceğim. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığıyla kutsanacak. Evet, Tanrı yeni bir soy, yeni bir halk yaparken o halk aracılığıyla tüm insanları kutsamak istediği için bu harekete geçti. Ve bugün o insanlar kutsandı. Onun için Tanrı İsrail'i özel olduğu için seçmedi. Tanrı İbrahim'i özel olduğu için seçmedi. Hiç kimse gurur yapmasın. Seçildiğimiz için gurur yapmayalım. Onların durumuna düşeriz. Yapmayalım. Tanrı bizi neden seçtiğinin bilincinde olalım. Ve İbrahim bunun hep bilincinde oldu. Tanrı seni seçtiyse seninle özel bir şey yapmak için seni seçti. Yıllar sonra İbrahim'in soyundan gelen İsa, dünyadaki bütün ulusları Tanrı'ya getirecek olan belirli bir soydan dünyaya gelecekti, işte bu soydan. İsa yeryüzüne gelmeden önce Yahudi olmayanlar Diğer tüm ilahları reddedip Tanrı'ya inanmayı ve Tanrı'nın antlaşmasının işaretini seçerek Tanrı'nın ailesine katılabilirlerdi. İbrahim ile İsa arasından çok zaman geçti. Yasanın tekrarı 32.9'da İsrail için Tanrı'nın payı olarak söz etmektedir. Çünkü Rabbin payı kendi halkıdır ve Yakup soyu onun payına düşen mirastır. Evet, işte biz de o mirasa ortak olduk İsa Mesih'le. Tanrı'nın payı olan İsrail Tanrı'ya sadık kaldı mı? Maalesef. Onlar da hayal kırıklığına uğrattı. Diğer uluslara örnek olması gereken İsrail'in tarihi de maalesef pek de güzel bir tarih değildi. Onlar Tanrı'nın halkıydılar ama ne yazık ki imanda sadık olmak konusunda onlar da başarısız oldular. Belki sorabilirsiniz, Tanrı başarısız olacak insanlarla niye uğraşıyor? Neden başarılı olacak birini seçmiyor? Değil mi? Ama Tanrı herkesin şunu anlamasını istiyor. Çözüm insandan değil, ancak Tanrı'dan gelir ve gelecektir.
Amen.
Tanrı başarılı olacak insan aramıyor. Tanrı özel işlerini yapmak için insanları seçiyor. Ve herkesin şunu anlamasını istiyor. Çözüm insandan değil. Eğer çözüm insandan olsaydı başarılı insan bulurdum. Aslında bulurdum değil, Tanrı bulamazdı çünkü yok başarılı insan. Şunu anlamak gerekiyor. Çözüm insandan değil, Tanrı'dan gelir ve gelecektir. Tanrı en dindar sen olsan da, onun yasalarını en iyi şekilde yerine getirmeye çalışsan da çözüm insandan gelmeyeceğini herkesin anlamasını istiyor. Çözüm var. Tanrı'nın çözümünün ne olduğuna gelmeden önce gelecek haftalarda biraz da İsrail'in başarısızlığından, başarısız tarihine bakacağız. Çözüme birlikte gideceğiz. Aslında biz çözümü biliyoruz ama bilmeyenler için bu önemli. Tanrı İsrail'in tarihinden anlamamız gereken, farkında olmamız gereken gerçekleri anladığımızda Tanrı'nın çözümünün içinde nasıl yer alabileceğimizi de anlayabiliyoruz. Evet, çözüm yalnızca Tanrı'dan gelir. Hiçbir kimsenin iyiliğinden değil, hiçbir kimsenin doğruluğundan değil. Ne kadar doğru olsan da Tanrı'nın karşısında Kutsal Kitap diyor ki çaput bez gibi.
Yani düşünebilirsiniz. Temiz bir kişi yok. Günahsız hiç kimse yok. Tanrı'nın huzurunda, Tanrı'nın kutsallığına yaraşır biçimde olacak hiç kimse yok. İlk açılış yaparken okuduğumuz, yok, Rabbin sofrasında okuduğumuz gibi Yeşu. Yeşu kutsal bir adamdı. Eğer Tanrı'nın huzurunda yer alacaksa ondan daha kimse yoktu. Ama üzerindeki giysiler neydi? Kirli bir elbise gibiydi, kirdi. Ama Tanrı'nın meleği köz aldı, üzerine sürdü, ağzına sürdü. Tanrı'nın ateşi, Tanrı'nın ruhu insanları o çözüme ulaştırmak için hazırdır. Tanrı sizin için hazırdır. Yeter ki siz, evet Rab, evet Tanrı, ben buradayım. Senin çözümün içinde yer almak istiyorum deyin. Tanrı sizi o çözümün içine koyacaktır. Evet, Tanrı sizlere esenlik versin. Tanrı sizleri bereketlesin. Amin.